Herhalde.
Hiçbir sevgilini aldattın mı?
Hemen hemen hepsini.
Neden böyle yapıyorsun?
Ama ne ben dedim ya sana sıkılıyorum hepsinden diye.
Ondan haberi oluyor mu aldattığını?
E tabi canım.
Söylüyorsun.
Sonra bana e, söylemiyorum diye yakalanıyorum genelde.
Ne diyorlar sana sonra?
Anlamadım.
<laughs> Ne diyorlar sonra? Aldat.
Neler bunlar yapıyorsun? <laughs>
Ee, ben sadece Eskişehir'den başka bir yerde çıkmam diyor musun, sağda solda yapıyor musun, yapmıyor musun, yoksa her yerde çıkar mısın?
Hayatım ben Eskişehir'den çok başka yerlerde çıktım. İlk Bursa'da başladım. Sonra Eskişehir'e geldim. Sonra Uşak, Afyon, Kütahya, İzmir, Antalya, Muğla, Gaziantep, Mardin, Şanlıurfa, her yerde çıktım.
Doğuya da gittin.
E, tabii canım, Trabzon'da bile çıktım.
Maşallah bayağı yerde çıkmışsın.
Çıktım.
O zaman kırktan fazla ili var. Daha vardır mutlaka, unuttuğum vardır.
Ya, vardır. Muhakkak aklıma gelmiyordur.
Çok güzel bu, bu şekilde her yerde çıkman. Herkes Ado'yu tanıyor.
Bir de önemli olan şu, benim e, tabii ki bütün albümü olan arkadaşlarımı sonsuz e, beğeniyorum, sonsuz tebrik ediyorum ama benim hiçbir albümüm değil, Instagram'ımda ses kaydım bile olmadan bu kadar senede bu işi yapıyorum.
Evet, yok. Evet, bu kadar da popülersin hala.
E tabii.
Çok güzel bir şey bu. Peki düşünmüyor musun albüm? Neden? Yakışır sana be.
Ha, albüm değil de birkaç şarkı yapmam gerekiyor.
Bir single olur.
Neden? Çünkü mesela mekancılar aradığında sahne için muhakkak senden bir veri istiyorlar.
Tabii.
Ben o veri Instagram'ımı veriyorum. Ya da şöyle bir şey söyleyeyim. Genelde benim iş anlaşmalarım, aa işte sana bana şu abi geldi seni çok övdüler, seni istiyoruz. Ya da şu hanım geldi sizi bize önerdi. Ya da şu bey geldi sizi bize önerdi gibi oluyor. Ama adamlar mesela bana deyince ki adam ya da kadın, mekan sahibi kimse artık.
Evet.
Ado işte bir videom var mı, şarkım var mı? O zaman Dobroska oluyoruz. Yok.
<laughs>
Ama yine de tabii işlere gidiyorum.
Ama senin zaten sesin var bir kere zaten, anladın mı?
Evet. Çok şükür.
Harikasın. <clears throat> Ben e, çok iyi bir mimar olduğumda sahneyi bırakacağım diye konuşuyor musun sağda solda?
Evet.
Yaptı mı yapmadı mı?
Evet, doğru.
Yaptın.
Doğru yaptım. Çünkü artık bizim işimiz biraz ayağa düştü gibi. Solistlik işi.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Herkes sanatçı.
Yani herkes sanatçıdan ziyade herkes sanatçı, herkes mekancı, herkes menajer, herkes az solist. Yani.
Herkes bir edada takılıyor diyorsun.
Evet. Yani zaten şu son dönemlerde mimarlık işime daha çok ağırlık vermeye başladım.
Nasıl gidiyor peki mimarlık işleri?
Çok şükür o da iyi.
Ayağına taş değdirmesin.
Amin.
Çok güzel olur inşallah her şey. Bir kız arkadaşının mutlu giden bir ilişkisini hiç bozdun mu? Yaptın mı yapmadın mı?
Yaptım. Şu anda yapmaya çalıştıklarım da var.
Yaptıysan göster.
E yaptım işte.
Hala da yapmaya devam ediyorsun.
E tabii canım.
Neden peki?
E ben ama şimdi
<laughs>